Kanlı Koca'nın bir oğlu vardır. İsmi Kanturalı'dır. Kanlı Koca oğlunu evlendirmek ister. Oğlu da nasıl bir kız istediğini anlatır. Babası da sen kız istemezsin, yiğit istersin der. Oğlan kız aramaya gider fakat bulamaz. Sonra babası aramaya gider. Trabzon Bey'inin kızının tam istedikleri gibi olduğunu öğrenir. Fakat bu kızı alabilmek için besledikleri üç canavarı öldürmesi gerektiğini öğrenir. Bu işe girişip de ölenlerin başlarını görür, geri döner. Oğluna haber verir. Oğlu da ölümü göze alarak kızın bulunduğu yere gider. Trabzon Bey'inin adamları oğlunu, oğlanı görürler. Niye geldiğini sorarlar. Oğlan da kızı almak istediğini söyler. Trabzon Bey'inin adamları oğlanı içeri alırlar. Soyundurup boğayı salarlar. Bu arada kız oğlanı görür ve aşık olur. Oğlan boğayı öldürür, derisini Trabzon Bey'inin önüne serip kızı ister. Onlar da arslanı öldürdükten sonra kızı alabileceğini söylerler. Arslanı meydana salarlar. Kanturalı arslanı da öldürür. Trabzon Bey'inin önüne serip kızı ister. Onlar da deveyi öldürdükten sonra kızı alabileceğini söylerler. Kanturalı deveyi de öldürür. Trabzon Bey'in kızını verirler. Kanturalı Selcen Hatun'u alıp gider. Bir yere konarlar. Kondukları yer çok güzel bir yerdir. Yerler, içerler. Kanturalı uyurken düşmanlar Kanturalı'nın üzerine yürürler. Kız Kanturalı'yı uyandırır. Selcen Hatun düşmanın bir kısmını bastırır. Kanturalı'nın annesiyle babası kondukları yere gelirler. Selcen Hatun da Kanturalı'yı aramaya gider. Kanturalı'nın atının öldürüldüğünü, Kanturalı'nın atından düştüğünü görür. Selcen Hatun yetişir. Bir yerden Kanturalı, bir yerden Selcen Hatun. Düşmanı bastırırlar. Selcen Hatun ile Kanturalı kucaklaşırlar. Atlarına binip babasının yanına varırlar. Yeşil alaca bir yere çadır dikerler. Düğün yaparlar, muratlarına ererler. Dedem Korkut böyle der. Dostça kalın.